Merhabalar arkadaşlar. Biz e, kanalda da izleyeceğiniz gibi Perfect Lego Engineers adlı kanalın e, iki kurucusuyuz. Kanalın kurucusu benim, işletmeleri yapan e, diğer arkadaşım olacak. E, ekibimiz var. E, ekibimiz ayarlayacak. Gördüğünüz üzere bu oktan görünümlü, yani şu arkadaş benim. Diğer arkadaş da kendisini temsili olarak bu arkadaşı yaptı. Ben de kendime bu arkadaşı yaptım. Gördüğünüz gibi el sıkışıyorlar. Bu kulübün birliği demektir. Ee, bazı videolarımızda bize yardım edecek bir kişi daha olacak. Küçük bir çocuk. Gerçi biz de pek büyük sayılmayız. Evet, biz bu kanalda ne yapacağız? Kendi yaptığımız Lego kanallarını, Lego işletmelerini inceleyeceğiz. Ve daha fazlasını yapacağız. İncelemeler, görüşler, cevap, soru cevap gibi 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 daha çok şeyler yapacağız. İlk videomuz bugün gelecek. Lütfen takipte kalınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.